Kafana göre istediğin yere atlayabilirsin Umut'cum. Oo elli diyor. Kafadaki kırmızıya mı gidiyor? Kafadaki kırmızıya gidiyorlar herhalde. Şuraya.
Marked a location.
Gelen var amına koyayım. Gelen var aynen.
Ben de gözükmüyor yalnız abi.
Watch out!
Orta anaya iniyorlar. Heh, ana binaya iniyorlar.
Abi ana binaya inmediler yalnız. Geri döndü iki kişi.
Gelim döndü.
İki kişi demiyorum, hala havada bak.
Düşman görüldü.
Hı hı.
Kırmızıya gitti. Can abinin yanına gitti.
Tamam. Bir silah ver la. Kanı bozuk ya. Hep böyle yap. Adam geldiği zaman silah vermiyor. Amına koyayım oyunu.
Silah vermedi abi.
Konum atacağım diye. Amına koyayım kaçırdık.
Düşman görüldü.
Amına koydum. E düştün. Düştün aynen.
Watch
Ha.
Ara oynayayım mı abi?
out!
Oynayayım.
Oynama oğlum. Sen niye gidiyorsun? O pişler oynasın.
Bir kişi kaldı abi zaten. Kaldı herhalde.
Çok iyi. Tamam. Bitti. İyi oldu.
Düşman görüldü.
Oğlum o da bitti. Leşi geldi. Aa fişek attılar üç hangarın oradan. Ne ayak? Bizi de alınlar etmediler. Gel gidelim pişlerden.
Sen niye aşağıda duruyorsun abi?
Bilmiyorum, baga girmiştir lan. Uçarak biniyorum ya, hep baga giriyor. Ben de şu an normal gözüküyor ama.
Bayağı aşağıdasın abi şu an.
Şimdi, şimdi de mi aşağı?
Dur abi şimdi aynı yer.
Ananı sikim, tepenin altında atmışlar oğlum.
Marked an airdrop.
Oğlum direkt kafa atıyor lan bu enayi.
Aynen abi.
Oğlum adamlar nerede? Bir keşif meşif. Vay çılgın man.
Ben de drop gözükmüyor yalnız.
Harbi mi? Oğlum araba gidiyor lan. Heh. Ananı sikeyim. Gördün mü gidişi?
Bu enayinin bilgisayarı kasıyor mu ne oluyor? Araba tır tık tır tık tık gidiyor.
Watch out! Marked a location.
Oğlum enayi misin sen? Bin bin. Oğlum oyun geriye meriye atıyor. Bende bir şeyler oluyor. Adam uçtu gitti şurada. Baygın.
Bende, bende de o var.
Güzel güzel. Çılgın ben. Uuu. Kezerman. Tepe. Çok iyisin. Uuu, çılgın ben. <laughs> Hadi. Abi kaynanan attın. Oğlum her yere kafa atmayın. Çılgın mısınız siz? Bak bak. Deli gibi bir şey la bunlar. Oğlum solumuz dolu ha, sol üst. Ora köpek gibi kasıyor çünkü.
Aşağıda araba gidiyor. Nerede?
Ananı arvadını. Oyunun götü çıktı Umut.
Düşman görüldü.
Şu arabayı da değiştirek giderken ya. Aa, sana dedim. Ne oldu lan? Kim güzeldir.
Var biraz.
Atlara attı amına koyarım böyle araba. Aha arkadan araç geliyor. Geldi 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 arkaya. Arkaya araç geldi.
Watch out!
E dedim. Sola indi geri. Oğlum düş artık şurada lan.
Watch out!
Arabayı seyfe çektim.
Watch out!
Watch out!
Gidiyor la. Oğlum ismimiz çıkmadı lan. Ananı sikeyim.
İsim sıkınca da öyle işte abi.
Ha ne bileyim amına bir bok oldu da yok.
Ah.
Ah mı? <laughs> Burası bu çocuğu.
Nereye gidiyoruz abi?
Şu kraterdeki üçlü hangar var ya Umut.
Evet abi.
Oradan şuraya geleceğiz. Şu altımızdaki çukura. Oradan da bir buggy bulursak drop murop kovalarız ya. Hızlı oynarız.
Tamam abi sen şu hangara git ben buraya ineyim o zaman.
He tamam. Gelen yoksa öyle yap. Gelen yok. Göt veren. Bulmuşsun amına koyayım tüm teçhizatı. dört x alsın abi diyor bir de. Utanmadan amına. Oğlum kasıyor lan. Ananı sikeyim. Bot mu? Amına koyayım senin <laughs> ya.
I got supplies.
Araba yok mu lan?
Hayır.
Şu siloların oraya baktın mı?
Marked a location.
Hayır diyecek amına koyayım. Oğlum ikimizden birisinde bir şey var o zaman. Bak göt veren bende bir şey yok. <laughs> Ben kendime eminim amına koyayım. Kuruttu ya bebe bize <laughs> kaç oyundur amına koyayım.
Bende var abi o zaman biraz.
Bende ne alakası mı var?
Aynen abi.
Sağ ol Umut. Oğlum. Serkan abi. Ananı sikeyim. Oğlum mal mısın sen? Bir anda önüme zıplıyor ya. Bu saatte ne botu amına koyayım. Umut dikey var lan. Tutamam. Allah'ım var mı lan? Heh. Şimdi tekrardan söylesene lan Umut sana zahmet.
Burası oyunun sonu değil miydi?
He. Oğlum ne bileyim amına koyayım. Vallahi siktir etti. İlk defa geliyorum lan buraya. Güzel loot var mı la bari? Bak bak. Takviye yapmaya çalışıyor. O da riskli amına koyayım. Aha onu sikeyim.
Vallahi.
Aha. Keşke o drop'un düştüğü yere alaydık. Şşş ıh.
Oğlum hayırdır? Oğlum bu kim? Angle? Aşkım. Aşkım. Arkadaşım var mı? Varmış.
Abi.
<laughs> Kim? Amına kodumun orospusu.
Abi kameraya
Ananı sikerim vallahi seni.
Şuraya bir şey abi.
Oğlum sen nasıl bakıyorsun lan evlere?
Nereden tutuyor abi?
Traktörün arkasında falan. Aha gördüm, samanlığın orada. Yedi. Orospunu. Gel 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 gel. Bunlara basak. Şunları al da ondan sonra. <laughs> Bitti mi? Yok oğlum, baygın baygın baygın.
Nasıl baygın abi?
Baygın lan, vallahi baygın.
Yok abi direkt tutuyor.
Harbi mi diyorsun?
Ya ben öyle gördüm. Sen bir bak abi.
Bak sürünüyor, ben sana dedim oğlum. Amına kodumun oğlu. Ha?
Bunlar tekneyle mi gelmiş?
Alo. Orospuya söyle aşkım dediğim zaman bana aşkım demesi lazımdı. Alo. Oğlum tekneyle sen evlere iyi bakmadın mı piç? Az kalsın. Ben boss sandım vallahi, o yüzden böyle yabik yabik gidiyordum.
Tekneyle gelmiş abi.
Marked a location.
Aşkımın üstüne. Bu ne atmış oğlum? Sıçmış giderken piç. Aha adamı gördüm. Sen de gördün.
Gördüm.
Ih. Oğlum nereye gitti lan? Dur Umut.
Arka tarafa geçti.
Siktir et, bunları vururuz. Bekle, arabayla hiç ses mes yapmayak. O enayi bizi duysaydı dönerdi. Bakardı hatta. Vay piç vay, götünde kurt var değil mi? Nerede lan bu piç? Aha önümüzde. Oğlum millet çılgın man. Harbi çılgın yani. Bak şurada da araç var.
Marked a vehicle.
B D R M diyor oğlum.
B R D M. <laughs> Aha gördüm enayi.
Abi ya.
Şuradalar.
Marked a location.
Harbi oradalar. Şu karşı bizi görür mü? Kaç metre bura?
Marked a location.
Oo görüyormuş. Geri yap. Siktir et. Biraz pasif oynayalım. Geri oynayalım. Bak o enayi, aşağıdaki enayiler sıkıyor. Benim gördüğüm araca sıkıyorlar. Oğlum araba geldi. Amına koyayım aklım gitti ya. Desene hiç <laughs> arabayı almaya gidiyorum ben de. <laughs> Neyse bekleyelim.
Arabayla mı yürüyerek mi abi?
Gel gel arabayla geçelim hemen alta. Oradan tepeye yürüyerek çıkarız ya. O tepeye çıkmamız lazım.
Sol tarafa gelecek ama.
Sol taraf soldan gelecek ama. Bir sağdan çıkacağız. Oğlum bu ne?
Şuna motor var abi.
Marked a location.
Aha adam var oğlum.
Burada. O gelecek.
O bize o bizi darlayabilir ha.
Geliyor en sol, soldan.
Sağ taraf var bak. Sağ tarafa gösterme.
Abi tepeye doğru çıkıyor altta. Sağ altında bir kişi gördüm abi. Tam tepenin dibinde.
Ih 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 ih. Soldan geliyor. Beni tutma. Çok iyi.
Geliyor.
Biraz geri çıkacağım. Baydın mı sen arkadaki, ne yaptın?
Baydım abi.
Ananı sikim, o da geldi. Arkadan geldi bu. Hadi come on. Hadi come on.
Bir taraf oynayacağız abi mecbur.
Oğlum bomba üstüme geldi lan. Molotof muydu o?
Oğlum ne oluyor lan? Hedef biz miyiz Tayfun?
Biz nasıl böyle arada kaldık abi yine?
Dırık. Sisledim ki. Görmesin pişler diye.
Ağzına bakalım. Abi. Abi birini yaktım abi.
Gel gel.
Bir de beni bitirdi.
Tutsana piç. Oğlum ya Allah rızası için salın lan. Umut bekle abim bekle. Canını bas tamam mı? Canını bas. Üsttekiler geliyor. Bekle onlar bize açık verecek. Bizi bilmiyorlar.
Abi geldi abi.
Aldım onu. Aldım onu. Tamam çok iyi. Sağ ve ön. Sağdakini gördüm. Oğlum o nasıl bir bomba kafama geliyor. Adam önümdeki engeli bir yerde.
Solda da var abi.
Bomba! Ananı avradını sikeyim. <laughs> İyiydi la ama. Harbi iyiydi oğlum. İkinci olmuşuz lan. Bu enayiler kalmış oğlum. dörde iki. Sizin ben kalıbınıza sıçayım. Sabahtan beri. O şeyler abi bunlar. Bizim sen sıkma abi dediğin adamlar. B D R M vardı ya evde. O enayidir.